Kanalıma, mutfağıma, Müge ile sağlıklı tariflere hoş geldiniz. Sevgili seyircilerim, çok değerli konuklarımız var bugün. Daha doğrusu konuğum var. Konuklarım dedim, düzeltiyorum hemen. Kim geldi?
Evet, merhabalar. Ben Doktor Gaye Güzel.
Sayın Doktor Evet, hoş geldin Gayeciğim. Sevgili Gaye bize çok değerli bilgiler verecek, çok güzel bilgiler verecek ve dolu dolu bir video ile karşınızdayız.
Çok teşekkür ederim.
Aynı zamanda da Minnoş Kübra'm ne yapacak?
Merhabalar.
Merhabalar, diyet yapanlara müjdesi var.
Ee, bugün evet sağlıklı puding yapacağız.
Evet, evet.
Ee, sağlıklı puding için kullanacağımız malzemeler: iki adet avokado kullanacağız. Ee, üç tatlı kaşığı kakao kullanacağız. altı adet hurma, e, iki tatlı kaşığı bal kullanacağız. Şeker kullanmıyoruz maalesef.
<laughs> Kübra şekerci, Kübra tatlıcı.
Üzerine
Çok seviyor tatlıyı ama diyet yapanlara müjde. Diyetinizde sağlıklı pudingi çok rahatlıkla kullanabileceksiniz. Sonradan da kıvamınızı gördüğünüzde bayılacağınızı umuyorum açıkçası.
bir su bardağı kadar da Hindistan cevizi sütü kullanacağız. Ee, üzerini süslemek için de biraz ceviz ve e, pomelo yardımı alacağız. Ee, kitaptaki tarifi bunun yarısıdır. Biz e, kalabalık olduğumuz için çarpı iki tarif yapıyoruz burada.
Neden çarpı iki tarif yapıyoruz bir taraftan da? E biz de hepimiz de tadına bakmak istiyoruz sizin huzurlarınızda. Peki haydi konuğumuza dönelim. Evet Gayecim, sevgili Gaye bugün bize neler anlatacak bir bakalım. Mezoterapi çok merak ediliyor. Çok da soru geldi mezoterapi ile ilgili. Mezoterapi diyorum.
Evet, mezoterapi nedir?
Nedir diyorum. Evet.
Mezoterapi cilde küçük enjeksiyonlarla vitamin, mineral, amino asit, peptit gibi oluşumların enjeksiyonu. En çok gençlik aşısıyla karışıyor. Mezoterapi nedir? Gençlik aşısı nedir? Bu sorular çok geliyor. Aslında mezoterapi yapılan uygulamanın genel adı.
Evet.
Yani bir, e, uygulama adı olmakta ve, ve mezoterapinin bir sürü çeşidi var. Gençlik aşısı ise bir isim aslında. Yani nedir? İçeriği, e, yoğun hyaluronik asit, peptit, vitamin içeren oluşumlar. Yani amaç burada cildi gençleştirmek. Yani uygulamanın adı mezoterapi, cilde yapılan, cildi gençleştirmek için yapılan mezoterapinin adı da gençlik aşısı olmakta. Bu iki kavram genelde herkes tarafından karıştırılıyor.
Hı hı. Karıştırılıyor. Evet. Gençlik aşısı, mezoterapi, o, o mu, o, o mu?
Evet. Mezoterapi nedir? Gençlik aşısı nedir?
Evet.
Böyle sorular çok geliyor. Aslında mezoterapi uygulamanın genel ismi olmakta.
Evet. Hocam bir de porselen aşı diye duyuyoruz.
Ona girme.
Çok söyleniyor. Evet. <laughs> Hayır, ikisi aynı mıdır? Karıştırılıyor ya. Mesela gençlik aşısı, porselen aşı.
Evet.
İkisi aynı diye düşünülüyor.
Evet. Aslında porselen aşı, ben şöyle söyleyeyim, porselen aşı, pembe ışıltı, işte sıvı yüz germe, eee, Kleopatra aşısı.
Hmm. Evet, evet.
Aslında böyle bir sürü isimler var. Eee, aslında bunlar, eee, sonuçta bizim elimizdeki zaten, eee, şeyler belli. Hyaluronik asit, kolajen, ya çapraz bağlı, çapraz bağsız hyaluronik asit, vitaminler. Yani aslında bunun üstüne bir icat yok aslında. Bunların değişik kombinasyonlarıyla değişik isimler alıyor ve miktarlar değişik. Mesela A aşısında daha farklı hyaluronik asit var veya içinde süksinik asit, leke açan bir şey konulmuş.
Hı hı.
İşte B aşısında içine peptit, kolajen yapımını uyaran peptitler konulmuş, ona porselen denilmiş gibi gibi.
Hı hı.
Yani aslında bunlar takma isimler. Eee, önemli olan, eee, hastayı muayene edip ihtiyacına göre kolajen ihtiyacı mı var, hyaluronik asit mi yoksa lekesi mi var? Buna göre bir kombin tedavi planlamak gerekiyor.
Kişiye özgü planlanması gerekiyor aslında, değil mi?
Kişiye özel, kesinlikle kişiye özel.
Evet, evet.
Yoksa Ayşe Hanım porselen aşısı yaptırmış, ben de istiyorum. Aslında bu, ııı, ben buna katılmıyorum. Bence, eee, herkes özel, kendine, eee, özgü bir tedavi olması gerekiyor.
Evet, evet.
Eee, hastayı muayene ediyoruz. İhtiyacı neyse, yaşı, genetik faktörleri, daha önce işlem yapılmış mı hastaya, ona göre bir tedavi protokolünün bel- belirlenmesi gerekiyor.
Onun devamında da başka gerekli işlemler söz konusuysa onlarla da devam edebiliyoruz, değil mi?
Evet, tabii ki destekleyici tedaviler, eee, damardan
Peki saç mezosu konusunda ne düşünüyorsunuz hocam?
Şimdi saç mezoterapisi yaparken önce saç dökülmesinin sebebini araştırmak gerekiyor. Hastadan birtakım testler istiyoruz. Eee, yani burada tiroid eksik, tiroid fonksiyon bozukluğuna bağlı olabilir, kansızlığa bağlı, B on iki demir eksikliğine bağlı olabilir veya anksiyeteye bağlı olabilir, genetik olabilir.
Hı hı.
Eee, bunlar ekarte edildikten sonra, eee, gerekiyorsa takviyeler yapılır. Eee, ekarte edildikten sonra saç mezoterapisini genelde P R P ile kombinliyoruz. Burada amaç saçın dökülmesini engellemek, yeni çıkanların da daha güçlü çıkmasını sağlamak, eee, ve daha güçlü saç telleri elde etmek. Eee, saç çoğalır, kimisinin tabii beklenti farklı oluyor. Eğer gerçekten orada saç folikülü gerçekten yoksa oradan da bir beklenti elde etmek, eee, zor. Eee, özellikle saç ekimi öncesi de mezoterapi öneriyoruz. Saç ekimi öncesi ve sonrası P R P ile kombine olmak üzere, eee, dört, altı, sekiz seans aralığında en az yapılması gerekiyor ve belli periyotlarda da tekrarlanması gerekiyor.
Evet. Peki başarı oranı yüzde kaçtır?
Ya, başarı oranı, şimdi bunu vermek gerçekten zor, kişiye göre değişiyor. Eee, eğer düzenli bir şekilde genetik olarak da değilse, yani yüzde seksen doksan başarı elde ediliyor. Hasta tabii ki, eee, diğer eksiklikleri de tamamladığını varsayarak söylüyorum. B on iki veya anemi. Eee, çünkü bazı hastalıklar var. Mesela tüketim saçını kendisi yoluyor. Özellikle psikolojik bir rahatsızlık.
Hı hı. Peki.
Yani veya anksiyeteye bağlı saç dökülebiliyor. Iıı, kortizon hormonu yüksekliğine bağlı vesaire vesaire. Bunların ekarte edilmesi gerekiyor.
Saçta aslında değil mi? Sağlıklı saç görüntüsü pırıltılı, parlak, güçlü.
Evet. Gerçekten doğru.
Evet, evet.
Iıı, mesela tiroid, ııı, fonksiyon bozukluğu olanlarda saç telleri daha ince, daha çabuk kırılıyor.
Hı
Yani saçlarımız, tırnaklarımız aslında bizi ele veriyor gerçekten. E, beslenme burada gerçekten çok önemli.
Tabii kolajen aslında aynı zamanda devreye giriyor.
Kolajen. Evet. Ne yerseniz osunuz diyorum Müge Hocam.
Evet. Ne yerseniz osunuz gerçekten. Et yerseniz çok fazla o görüntüye bür-, bürünüyorsunuz aslında.
Evet. Eee, ş- kesinlikle daha böyle, eee, şöyle oluyor. Genelde o tarz insanlar daha böyle kavga etmeye daha meyilli, daha böyle daha agresif oluyorlar.
Agresif. Evet, evet.
Eee, daha tez canlı, böyle heyecanlı, her an böyle ata şey oluyorlar, atak durumunda oluyorlar. Eee, ne bileyim, daha soft beslenen, bitkisel beslenenler daha sakin. Ben inanıyorum yani bu mizaç, eee, olarak ina- beslenmeyle alakası var gerçekten.
Tabii. Tabii a- aynı zamanda antioksidan takviyelerden destek alanların çok daha dinamik, sağlıklı, bağışıklık sistemlerinin çok daha yukarıda olduğu ve hastalıklardan korunma gücünün de çok daha iyi olduğunu gözlemliyoruz.
Evet, kesinlikle. Kesinlikle.
İşte onun için biz de bugün örneğimizde evet avokadolu puding yapmaya karar verdik ve tabii glutatyon zengini.
Avokado.
Hocam glutatyonla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Evet. Evet, şimdi aslında glutatyon normalde vücudumuzda üretilen bir molekül. Yaşla birlikte azalıyor. İlk olarak bin dokuz yüz seksen beş yılında yapılan bir çalışmada emboli atanlarda, kalp krizi geçirenlerde, özellikle Alzheimer hastalarında glutatyon seviyesinin düştüğü tespit edilmiş. Daha sonra bu glutatyonun gıda takviyesi supplement olarak verilmesi düşünülmüş. Ee, günümüzde glutatyon tabii gıdalarla alınabildiği gibi, e, özellikle kesinlikle, kesinlikle çok önemli.
Mesela örneğin avokadonun içinde çok zengin. Evet, evet.
Onu da sizden ben sizden öğrenmek isterim. Ee, sonuçta I V terapiler olarak glutatyonu öneriyoruz.
Evet, evet.
Ee, özellikle C vitamini ya da alfa lipoik asitle kombinasyon şeklinde. Peki neden C vitamini ya da alfa lipoik asit?
Emilimi mi yükseltiyor hocam?
Kesinlikle.
Evet.
Çünkü glutatyon antioksidanların şefi ve gerçekten önemli. Ee, insanlar neden önemli olduğunu bazen, e, tabii ki merak ediyor. Bunu biraz açıklamak istiyorum. Dediğim gibi glutatyon vücudumuzda üretilen bir molekül.
Evet.
Özellikle bazı hastalıklarda, karaciğer yağlanmasında, insülin direncinde, da-, e, kalp damar hastalıklarında, özellikle Alzheimer hastalığında glutatyonu biz, e, takviye olarak, e, öneriyoruz.
Hı hı. Covid döneminde, özellikle pandemide çok uyguladınız değil mi hocam?
Özellikle pandemide bağışıklık çok uyguladık. Bağışıklık sistemini güçlendirmek için özellikle ozonla birlikte, e, kombine olarak.
Evet. Evet.
E, bir de bir şey daha değinmek istiyorum. E, özellikle peki neden biz glutatyona ihtiyaç duyuyoruz? Çünkü, e, yediğimiz gıdalardaki katkı maddeleri, ağır metaller.
Evet. Evet.
Günümüzde bu, e, yani herkesin merak ettiği bir konu, bu ağır metaller. E, sonuçta bu beynimizde biriktiği zaman Alzheimer veya bağırsaklarla ilgili sorun olduğunda geçirgen bağırsak hastalığına neden oluyor, e, gibi. E, bunun yanında bir şey daha söyleyecektim, unuttum.
Aslında, aaa, serbest radikallerle savaşmada bir numara kendisi, değil mi?
Evet. Evet, vücudumuzdaki serbest radikalleri.
Hücrelerden o Evet, evet, okside olan molekülleri toparlayıp, temizleyip aslında çok güzel bir süpürücü görevi var vücudumuzun içerisinde.
Evet. Kesinlikle. Vücudumuzun askerleri diyebiliriz.
İçeriği tamamen, tamamen.
Eee, vücudumuzu temizleyen askerler diyebiliriz.
Evet.
E, tabii bir süre sonra, belli bir yaştan sonra bu glutatyon yetmiyor, e, yaşla birlikte.
Ondan sonra neler oluyor? Tabii ki
Vücudumuzdaki düşüş oranları nasıl hocam? Yani hani yıllara istinaden böyle, e, yüzde on, yüzde on mu düşüyor?
Hı hı.
Yüzde iki oranında mı düşüyor?
Şimdi öyle bir istatistik anlamında şu anda hani onu, ııı, bir netliği yok.
Bir netliği yok herhalde değil mi? Ama Hı hı.
Ama yaşla birlikte azalıyor. Çünkü burada genetik faktörler ve beslenme. Çünkü siz burada hep sağlıklı beslenmeden bahsediyorsunuz.
Evet.
Sağlıklı beslenen insanlar var, kendilerine dikkat eden, bir de her türlü fast food yiyen insanlar var. Ağır metalleri bol miktarda alanlar var veya güneşte çok ultraviyole ışınlarına maruz, maruz kalanlar var. Eee, bunlar yeteri kadar vücudunu detoksifiye edemiyor ve vücut ciddi miktarda oksidatif strese maruz kalıyor.
Evet.
O yüzden de hani bunu çok net rakam olarak, eee, vermek biraz zor gerçekten.
Oksidasyondan korumakta bir numaralı diyebiliriz glutatyon için.
Evet, kesinlikle. Evet, en önemli, en, eee, şey, a o, ımm, antioksidanların şefi diyebiliriz glutatyon için.
Antioksidanların şefi, içerik olarak da karnabahar, kabak, bamya, avokado bunlar tamamen glutatyon zengini, lütfen unutmayalım.
Evet.
Lahana, sarımsak, soğan sofralarınızdan lütfen eksik etmeyiniz. Özellikle lahana kış döneminde de sofraların şahı olmak durumunda ki bir taraftan da diyoruz ki lahananın turşusunu lütfen bol bol yapın ve yiyin.
Muhteşem. Fermente olduğu için değil mi hocam?
Evet, fermente de olduğu için çift taraflı etkisi söz konusu.
Yazın hocam peki ben size sorayım. Yazın, eee, en çok hangi meyve önerirsiniz glutatyon açısından?
C vitamini oranı yüksek meyveleri çok çok seviyorum.
Hep C, hem de glutatyon açısından.
Evet, neden? C vitamini anti, anti-aging.
Evet.
Aynı zamanda karpuz, çilek, potasyum da zengin aynı zamanda kayısı, cilt dostu tamamen.
Potasyumu da zengin. Muhteşem.
Üzüm, resveratrol, çekirdeği çok kıymetli hepimizin de bildiği gibi. İçeriği doğru beslediğiniz zaman, düzgün beslediğiniz zaman ve gereken işlemleri de hocalarımızdan doğru nokta atışıyla aldığınız zaman işte o zaman ışıl ışıl, pırıl pırıl bir ciltten geçilmiyor değil mi hocam?
Evet. Özellikle leke tedavisinde biz I V glutatyonu öneriyoruz. Eee, akne problemlerinde, bazı cilt hastalıklarında da bunu da eklemek istedim.
Hocam ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum kıymetli bilgiler için.
Enerjinizi, eee, çok mutlu oldum ben de.
Çok mersi, aynen, aynen.
Çok ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok, çok teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Çok teşekkürler geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Yaz aylarında mis gibi buzdolabına koyarak soğuk soğuk hem içerisinde hurmadan protein desteği alıp, avokadodan glutatyon desteği alıp, bir taraftan kan şekeri dalgalanmalarından kurtularak, bir taraftan lif zengini içerikle vücudunuzu destekleyerek enerjik kalabilirsiniz diyet yaparken. Unutmayın lütfen. Öpüyorum çok sizi.
Ege bir şey diyeceğim. <laughs> Yani sanki öyle bir anlattı ki sanki kızgın kumlardan serin sulara böyle harika, böyle endorfin serotonin tavan, kesinlikle öneriyorum. Yani artık diyeceğim bir şey bulamadım. <laughs> Kesinlikle. <laughs> Öyle gibi.
Evet, tadına bakıyoruz hemen huzurlarınızda şöyle.
E tabak şey versin.
Biz tabii üstünü ceviz, Hindistan cevizi ve pomela kurusuyla süsledik. Siz arzu ettiğiniz herhangi bir süste kullanabilirsiniz. Yazın üzerine belki küçük bir top light dondurma ekleyebilirsiniz. Buz gibi yiyebilirsiniz. Buzdolabınızda bekletip. Nasıl Gaye Hanım?
Yani var ya şok oldum yani. Bu kadar lezzetli, bu kadar güzel ve ben tatlıyı çok seviyorum.
Ve şeker yok içinde değil mi?
Kesinlikle bu tarif benim vazgeçilmezim. Kesinlikle şu kitabı alıp bu kitaptaki bu tarifleri özellikle herkese öneriyorum. Muhteşem tarifler var. Lütfen lütfen alıp okuyun bunu.
Ben de tabii bu arada kendimden geçtim. Nefis bir tarif. Hoşça kalın. Yeni tariflerle, yeni konuklarla tekrar buluşmak dileğiyle. Sağlıklı günler diliyorum.